Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza eşitsizlikler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri yazma ve sayı doğrusunda gösterme ile ilgili çalışmalar yapacağız bu dersimizde. Yine kitabımız bir giriş kısmıyla başlamış. Aynı görüntüye sahip 10 silgiden 9'unun kütlesi eşit iken bir tanesinin daha hafif olduğu biliniyor. Denge terazisi kullanılarak hafif olan silgiyi en az kaç hamlede bulursunuz demiş. Çocuklar, bir terazi denge durumunda ise sağ kefeye ve sol kefeye ağırlıklar konularak bu ağırlıklar karşılaştırılabilir. Bize en az kaç hamlede bulursunuz demiş. 10 tane silgimiz var. Bir tanesini sağ kefeye koyduğumuzda diğerlerinden bir tane rastgele seçip sol kefeye koyarak karşılaştırabiliriz. Şimdi 9 tanesinin kütlesi eşit. Bir tanesinin hafif diğerlerine göre. Dolayısıyla eğer şansımız yaver giderse bu eşit olan 9 taneden biri bir hamlede sağ kefeye konuldu. Hafif olan da eğer sol kefeye konulursa ne olacaktır? Hafif olan terazi kefesi yukarıya kalkacak, ağır olan da aşağıya inecektir. Dolayısıyla iki hamlede en az iki hamlede bulunur diyebiliriz. Bulamazsak diğer hamle, diğer hamle derken en çok 10 hamlede kesinlikle bulunur. Etkinlik kısmında da eşit kollu terazinin kefelerine farklı kütleler yerleştirerek terazinin dengede olup olmadığı durumlar oluşturunuz demiş. Eşit kollu terazinin bir kefesine 1 kilogramlık 3 kütle, diğer kefesine 500 gramlık 5 kütle yerleştiriniz demiş. Çocuklar bakın 1 kilogram 1000 gramdır. Çokluklar farklı birimlerle verilirse, yani 1 kilogram öbürü de 500 gram, bakın gram kilogram olarak verilirse her iki çokluğu da aynı cinsten yazmalıyız. 1 kilogram 1000 gram ise sol kefeye 3 tane 1000 gram koyduğumuzda 3000 gram ağırlık olur. Sağ kefede de 5 tane 500 gram olduğu için 2500 gram ağırlık olur. Dolayısıyla 3000 gram olan ağır olduğu için terazinin kefesi aşağıya doğru, 2500 gram da hafif olduğu için terazinin kefesi yukarıya doğru kalkar. Peki ikinci uygulama basamağındaki duruma uygun matematik cümlesini küçüktür, büyüktür ve eşittir sembollerini kullanarak nasıl ifade edersiniz demiş. 3000 gram ya da 3 kilogram büyüktür 2500 gramdan şeklinde matematiksel olarak ifade edebiliriz.
Evet, devam edelim. Kitabımız yine örnek ve çözümle devam etmiş. Bunları mutlaka inceleyin. Bilgilenelim kısmında küçüktür, büyüktür. Bu arada 8. sınıfta bazı arkadaşlarımız yeni görüyor olabilirler. Bu işaret küçük eşittir. Bu işaret de büyük eşittir. Sembolleriyle yazılan matematiksel ifadelere eşitsizlik denir. Eşitsizlik budur. Yine küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir sembollerini tanıtmış. İçinde birinci dereceden bir bilinmeyenli ifade bulunan eşitsizliklere birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler denir demiş. Şimdi etkinlik kısmında bize ne sormuş? Aşağıdaki terazinin dengede olmama durumunu bir matematik cümlesiyle yazınız demiş. Bakın terazi dengede değil. Buradaki küpler ağır gelmiş ve yere yaklaşmış terazinin bu kefesi. Karşı taraftaki şekillerin ağırlıkları da hafif gelmiş, yukarıya doğru çıkmış terazi. Dengede olmadığı için sol kefede 3 tane x kilogram ağırlık var. 3 x kilogram diyoruz. Sağ kefede de 1 kilogramlıklardan 4 tane var. Toplamda 4 kilogram. Şimdi bunları karşılaştırdığımızda ne olacaktır? 3x daha ağır olduğu için 3x büyüktür 4 olacaktır. Matematiksel cümlesi budur. Evet, devam ediyoruz yine. Bir şirketin çalışanları aylık en az 1600 TL maaş almaktadır ifadesine uygun bir matematik cümlesi yazınız. Şirketin çalışanlarının kaç lira aldığını bilmiyoruz. X yazalım. X lira alsınlar. Peki ne demiş bize? En az 1600 TL maaş almaktadırlar. Yani 1600 de alabilir, 1600'den fazla da alabilir. O zaman X büyük olacak ve eşit de olacak. Çünkü 1600 lira aldığında da bu cümleye karşılık geliyor. Büyük eşittir 1600 olacak. Yani biz buraya x yerine 1600 lira alıyorlar desek, büyük eşittir dediğimizde 1600 eşittir 1600 ifadesi doğru olur. Ya da 1650 lira alıyorlar desek büyük eşittir 1600'den. 1600 ve 1600'den fazla alma durumunda burada büyük eşittir şeklinde ifade ederiz çalışanların aldığı maaşı. Sonra bir tiyatro salonunun kapasitesi en çok 240 kişidir ifadesine uygun bir matematik cümlesi yazınız demiş. Bu tiyatro salonunun kapasitesine x diyelim. Bakın en çok 240 kişidir dediğine göre 240 kişiye eşit olabilir. 240 kişi alabilir ama en çok 240 kişi alıyor. Demek ki 240 veya 240'tan az alacak. Dolayısıyla x küçük eşittir 240'a şeklinde ifade edilir.
Eksi 5'ten büyük gerçek sayılar demiş. Bu arada bilgilenelim kısmını atlamayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitlikler sayı doğrusunda gösterirken büyük veya küçük sembolü var ise eşitsizliğin sınırlandığı sayı dahil edilmez demiş. Onu da şimdi gösterelim. Eksi 5'ten büyük gerçek sayılar ifadesine uygun bir matematik cümlesi yazınız ve bu eşitsizliği sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Çocuklar öncelikle eşitsizliği yazalım. Eksi 5'ten büyük gerçek sayılara x diyelim. Büyüktür eksi 5'ten şeklinde ifade edeceğiz. Sayı doğrusunda gösterirken de buraya eksi 5 yazacağız. Ve eksi 5 dahil olmadığı için şuraya eksi 5 yazalım. Eksi 5 dahil olmadığı için burayı çocuklar içi boş bir yuvarlak ile ifade edeceğiz. Sonrasında ise eksi 5'ten büyük olan gerçek sayılar sağ tarafa doğru, sayı doğrusunda biliyorsunuz sayılar sağa gidildikçe büyür. Bu şekilde mavi ile göstereceğiz. Bakın eksi 5'in bulunduğu noktanın içi boş olacak. Burayı unutmuyoruz. Şurası boş. Neden? Çünkü eksi 5'ten büyük olan sayılar dedi. Eksi 5 dahil değil. Bilgilenelim kısmında birinci dereceden bir bilinmeyene eşitlikler sayı doğrusunda gösterilirken büyük eşittir veya küçük eşittir sembolü var ise eşitsizliğin sınırlandığı sayı dahil edilir demiş. Bir örnek vermiş. Akıllı işaretlerden 13 artı ifadesine uygun bir matematiksel cümle yazınız ve bu eşitsizliği sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Çocuklar 13 ve 13 yaş üzeri ifadesidir bu verilen sembol. 13 ve 13 yaş üzeri demek ne demektir? 13'e eşit ve 13'ten büyük demektir. Bu 13 artı genelde televizyon dizilerinde falan gösteriliyor. 13 ve 13 yaş üzerindeki kişilerin izleyebileceğini söylüyor. Burada biz hangi yaş grubunun izleyeceğine x dersek 13 küçük eşittir x ya da x büyük eşittir 13'ten de diyebiliriz. Sayı doğrusunda gösterir iken bir sayı doğrusu çiziyoruz ve buraya 13 yazıyoruz. 13'ü yazdık. Şimdi bakın 13 de dahil olduğu için dahil olduğunu nereden gösterdik? Bakın eşit. 13'e de eşit olabilir. 13 de dahil olduğu için 13'ün bulunduğu noktayı içi dolu bir daire ile belirliyoruz. Sonrasında 13'ten büyük olan yeri de sayı doğrusunda şu şekilde kırmızıyla gösteriyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Alanı 55 metrekare ile 66 metrekare arasında olan bir çocuk parkı yapılacaktır. İfadesine uygun bir matematik cümlesi yazınız ve bu eşitsizliği sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Çocuklar, oluşturulacak çocuk parkının alanına x metrekare diyelim. 55 metrekare ile 66 metrekare arasında dediği için 55 metrekareden büyük olacak. 66 metrekareden küçük olacak. Arasında olacak yani. Dolayısıyla buraya 56, 57, 58, 59, 65'e kadar yazabiliriz. Bu şekilde ifade edilir. Sayı doğrusunda ise sayı doğrumuzda 55 burası olsun. 66 da bu nokta olsun. Bu verilen x değeri yani 55 ile 60 arasındaki değerler 55 dahil olmadığı için içi boş bir daire ile gösterilecek. 66 dahil olmadığı için içi boş bir daire ile gösterilecek. Oluşturulacak parkın alanı da bu aralıkta şöyle mavi çizgiyle gösterilecek. Bu şekilde gösteririz. Aşağıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Sayı doğrularını çizelim. Bir tane de buraya çizelim. Çocuklar bakın burada eksi 1 küçüktür x'ten, o da küçük eşittir 2'den. Eksi 1'i yerine yazalım. Şurası eksi 1 olsun. Burası da 2 olsun. Bakın eksi 1 küçük olacak x'ten. Yani eksi 1'e eşit olmamalı x. Dolayısıyla eksi 1'in olduğu noktanın içi boş bir daire. Sonra x küçük eşittir 2'den olacak. Yani 2'den küçük ve 2'ye eşit olabilir. Dolayısıyla 2'yi dahil edeceğiz. İçi dolu bir daire çizeceğiz. Sonra da bu aralığı şu şekilde kırmızıyla göstereceğiz. Bu eşitsizliğin grafiği sayı doğrusunda gösterilmiş hali budur. Diğer bir eşitsizliğimizde eksi 6 küçük eşittir y'den, o da küçük eşittir 2'den demiş. Eksi 6'yı şuraya yazalım. 2'yi de yine buraya yazalım. Peki eksi 6 küçük eşittir dediği için eksi 6'ya da eşit olabilir. Y eksi 6 olabilir. Eksi 6'dan büyük olacak. İçi dolu bir daire yapıyoruz. Eksi 6 da dahil olduğu için. Küçük eşittir 2'den, yani 2 de olabilir. 2'nin de bulunduğu noktayı içi dolu bir daire ile gösteriyoruz. 2 de dahil. Sonra bu aralığı şu şekilde kırmızıyla gösteriyoruz. Bu aralıkta olan bir değerdir y değeri.
Evet, uygulayalım kısmında birinci uygulayalımızda yandaki terazi modelinin dengede olmama durumunu gösteren bir matematik cümlesi yazınız demiş. Çocuklar önce tanımlamalara bakalım. Küpler x ile buradaki kilogram şekli de 3 kilogramı gösteriyormuş. Sol tarafta 4 tane x var. Sağ tarafta da 3 tane 3 kilogram var. Toplamda 9 kilogram var. Gördüğünüz gibi bu 9 kilogram yere daha yakın. Terazinin sağ tarafı aşağıya doğru gelmiş. Küplerin olduğu kefe de hafif kalmış ve yukarı çıkmış. Dolayısıyla ne diyeceğiz? 4x küçüktür 9'dan diyeceğiz. 4x ağırlığı küçüktür 9 kilogramdan şeklinde göstereceğiz. İkinci çalışmamızda aşağıdaki ifadelere karşılık gelen matematik cümlelerini yazınız demiş. Bilge'nin kumbarasındaki para 30 TL'den fazladır. Bilge'nin kumbarasındaki para miktarını bilmiyoruz. P yazalım. 30 TL'den fazlaysa P büyüktür 30 yazacağız. Para 30 TL'den fazladır. Hava sıcaklığı 32 dereceden azdır. Hava sıcaklığına P diyelim. 32 dereceden azdır demek. Hava sıcaklığı küçüktür 32 santigrat derece şeklinde yazabiliriz. Bir sayının 3 katının 2 eksiği 13'ten küçüktür. Bu sayıya x diyelim çocuklar. 3 katının 2 eksiği 3x eksi 2 13'ten küçüktür. Küçüktür 13'ten şeklinde yazacağız. Bir sayının yarısının 5 fazlası 3'ten küçüktür. Sayımıza yine x diyelim. Yarısı x bölü 2 olur. 5 fazlası da x bölü 2 artı 5 olur. 3'ten küçüktür demiş. Küçüktür 3 yazarız. Diğer bir çalışmamızda aşağıda verilen ifadelere ait eşitsizlikleri yazıp sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Eksi 5'ten büyük gerçek sayılar. Çocuklar bu sayılar x olsun. Ne olacak? Büyüktür. Eksi 5'ten olacak. Matematiksel cümlesi budur. Eksi 5'ten büyük gerçek sayılar bunlardır. Sayı doğrusunda gösterirken de eksi 5 dahil değil. Eksi 5 burası olsun. Eksi 5 dahil olmadığı için içi boş bir daire çizeceğiz eksi 5'e. Sonrasında eksi 5'ten büyük sayılar eksi 5'in sağ tarafında olduğu için sayı doğrusunda maviyle bu şekilde göstereceğiz. 2 veya 2'den küçük gerçek sayılar. Bakın 2 veya dediği için 2 de dahildir. 2'den küçük, 2 veya 2'den küçük gerçek sayılara x diyelim yine. Küçük olacak, eşit de olabilir. 2'den x küçük eşittir 2 şeklinde gösterilir. Sayı doğrusunda ise Burası 2 olsun. Tabii 2 veya dediği için 2 de dahil. 2'nin olduğu noktaya kırmızı ile çizelim. Bir içi dolu dahil, 2 de dahil olduğunda içi dolu olacak bu dairenin. Daire yapalım. Sonrasında da küçük olan gerçek sayılar sol tarafındadır. Sayı doğrusunda 2'nin bu şekilde kırmızıyla gösterelim. Eksi 9'dan büyük, eksi 2'den küçük gerçek sayılar. Çocuklar bu gerçek sayılarda yine x olsun. Eksi 9'dan büyük olacakmış. Eksi 9 küçüktür x'ten. Eksi 2'den de küçük olacakmış. X de küçüktür eksi 2'den şeklinde matematiksel cümlesini yazarız. Tabi eksi 9 ve eksi 2 dahil değil. Sayı doğrusunu çizdiğimizde de buraya eksi 9, buraya da eksi 2 yazalım. Bunlar dahil olmayacağı için içi boş olacak dairemizin. Eksi 2 de dahil değil, boş olacak. Bu aralıkta olan gerçek sayılar da şu şekilde maviyle gösterelim. Evet, sayı doğrusundaki gösterimi de budur. Birden büyük 5 veya 5'ten küçük gerçek sayılar. Birden büyük olacak, yine bu gerçek sayılar x olsun. Birden büyük olacaksa 1 küçüktür x'ten. 5 veya 5'ten küçük dediği için 5 de olabilir. Küçük, x de küçük olacak 5'ten. Bakın 5 veya 5'ten dediğinde 5'i de dahil edeceğiz. Küçük eşittir yazacağız. Sonrasında sayı doğrusunda gösterirken 1'i buraya yazalım. 5'i de buraya yazalım. Çocuklar 1 dahil olmadığı için boş bir daire, 5 dahil olduğu için dolu bir daire. Aradaki gerçek sayıları da şu şekilde kırmızıyla gösterebiliriz. Dördüncü etkinliğimizde aşağıda verilen sayı doğrularına uygun eşitsizlikleri yazınız demiş. Bakın burada eksi 5 dahil, çünkü içi dolu bir daire var ve eksi 5'ten büyük sayılar var. Dolayısıyla biz bu eşitsizliği gösterirken sayılarımıza x dersek ne olacak? Eksi 5'ten büyük, eksi 5 de dahil, bakın eksi 5 de olabilir. Eksi 5 veya eksi 5'ten büyük gerçek sayılar şeklinde ifade edeceğiz. X büyük eşittir eksi 5. Diğer sayı doğrumuzda bakın burada da 4'ün dairesi içi boş, 4 dahil değil, 4 olmayacak yazacağımız sayılarda yine sayılarımız x olsun.
Bu burada küçük olacak 4'ten. Bakın 4'ten küçük gerçek sayılar şeklinde ifade edilebilir. 4 dahil değil. Diğer bir sayı doğrumuzda 1'den başlayıp 5'e kadar 1'in ve 5'in dairesi dolu olduğu için 1 dahil olacak. Sayımız x olsun yine. Yani bu aralık x. Bu aralıktaki sayılar x olsun. 1 dahil, x 1'den büyük veya 1'e eşit olacak. 1 küçük eşittir x'ten. O da küçük eşittir 5'ten şeklinde ifade edeceğiz. Bir satıcı x liraya aldığı ürünü iki katının 30 eksiğine satmıştır. Bu satıcının zarar yaptığı bilindiğine göre alış fiyatı ile satış fiyatı arasındaki ilişkiyi gösteren matematiksel cümlesini yazınız demiş. Şimdi çocuklar, x liraya aldı, alış x lira, satış ise x'in iki katının 30 eksiğine eşit. Evet, ne dedi? Zarar etti dedi. Zarar ettiyse bu satıcı aldığı fiyattan daha ucuza satmıştır. Alış fiyatı satış fiyatından daha fazladır. Dolayısıyla x büyüktür 2x eksi 30'dan şeklinde gösteririz zarar ettiği için. Altıncı sorumuzda iş başvurusunda yaş sınırı 20 yaş ve üzeri olarak belirlenmiştir. İfadesine uygun bir matematik cümlesi yazınız. İş başvurusu yaşı x olsun. 20 yaş olur mu? Olur. Üzeri olacak mı? Olacak. Yani bu işe başvuran kişilerin yaşı x oldu. Ya 20 olacak ya da 20'den büyük olacak. Dolayısıyla x büyük eşittir 20 şeklinde ifade edeceğiz. 7. etkinliğimizde Nisa'nın kalemlerinin 5 katının 7 fazlası 32 veya 32'den büyüktür. Nisa'nın kalemlerinin sayısı A ise yukarıdaki ifadeye uygun eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz yazalım. Çocuklar, Nisa'nın kalemlerinin sayısı A'ymış. 5 katının 7 fazlası 5A artı 7 olur. 32 veya 32'den büyüktür dediğine göre büyük olacak 32'den, aynı zamanda 32'ye eşit de olabilir. Büyük eşittir 32 şeklinde yazacağız. Hangi ifadede var? Cevabımız A seçeneği olur. Evet, bu konuyu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.